Aşk hayatında senin niyetine 3 kart çekeceğim. Bakalım aşk hayatında önümüzdeki günlerde seni neler bekliyor. Ben bunu incelerken siz de abone olun. Beyaz kalbi mutlaka kırmızı yapın ve abone olun ki enerjiniz geçsin. Aşk hayatında sizi neler bekliyor? İsfahan kartımız geldi. Ben bu İsfahan kartını aslında çok severim. İsfahan eğer Paris ne başı, İsfahan nisf cihan başı. Bakalım sizi neler bekliyor. Bir kart da çekmek istiyorum. Ayrıldığınız bir ilişkiyi bitirdiğiniz birisi varsa önümüzdeki günlerde bir iletişiminiz olacaktır. Yok, hayatımda şu an birisi var ama sıkıntı yaşıyorum. Hiçbir şekilde anlaşamıyoruz derseniz, çünkü Hesse kartımız ters geldi. Bu da bir ilişkinin dönüm noktasına gelmiş olabilir. Tamamen bu ilişkiden kurtulabilirsiniz diyor. Fakat gelmesini de bekliyorsanız gelecektir. Bu ilişkide ne istiyorsan şu anda o Yaradan'ın izniyle gerçekleşecektir.